Spike alabileceğim mi?
Oynayın hadi kanka. Neyi bekliyorsunuz?
2-2 daha var. 73. Jet de orada. O koşuyor amına.
Oo şey. Amanı.
Gidiyorum. Sahte ışınlanma.
Oğlum ne yapıyorsun sen amına?
<laughs> Duvardan delireceğim
Amına koydum kötü şeyi.
Bura var. City city. Sür çabuk buraya bak.
Gelin gelin gelin.
Hareketi izle.
Oğlum sen <laughs> harbi mi? Vursana onu vur.
Duvar atayım. Duvar at. Dur.
Hadi be.
Şansın yok.
Side. Hadi.
Kapa çeneni. Zıplayalım. Sahte ışınlanma.
Hadi kır atla.
Salağa bak nerede amına.
Yerleştirildi. Sahte ışınlanma.